Bu kayıt İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Kadıköy İstanbul Belediye Başkan Adayı Şerdil Odabaşı'nın pankartlarının minibüs yolundaki asılı haldeki tüm pankartlarının Büyükşehir Belediyesi tarafından kopartılarak, evet, Büyükşehir Belediyesi'nin aracına doğru yaklaşıyorum. İsmim Kazım Bilgen. yirmi beş Mart saat yirmi üç yirmi itibariyle mevcut durumu belgelemek adına bir çekim gerçekleştiriyorum. Demokrasiyi bu yönüyle tehdit edenler, kişisel hak ve özgürlüğe bu yönüyle kamu gücünü kullanarak müdahale edenlerden bu milletimiz hesap soracaktır. Evet, şekil A'da görüldüğü gibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sepetli, evet, araç yaklaşıyor ve Şerdil Dara Odabaşı'nın mevcut bulunan pankartları görüldüğü gibi, evet, bu şekilde Büyükşehir Belediyesi tarafından uygunsuz bir halde bana göre, ama bu millet demokrasiyi tehdit edenlerden mutlaka hesap soracak. Evet, zabıta şekilde görüldüğü gibi etrafı tehdit ederek, bağırarak bu kayıt tarafından ileride yapmadık, etmedik diyecek kişilere karşı kullanılacak. Yazıklar olsun. Demokrasiyi tehdit edenlerden bir gün hesap sorulacak. Bu millet o hesabı soracak. Cumhuriyet Halk Partisi adayı Şerdil Odabaşı'nın pankartları indirilirken hassasiyetler aynı şekilde devam edecek mi? Yoksa parti gözetmeksizin çevre kirliliği ya da adı her neyse tavır, yapı, doku nasıl olacak izleyeceğiz. Evet, Büyükşehir'in elemanları bu çekimden çok mutlu değiller.
Evet. Öndeki polis aracı, kamu gücünü kullanan Büyükşehir Belediye sepeti geçerken lafı da attı. Evet, AK Parti'nin bayrakları olduğu yerde değil kopartmak, son sürat gidiyorlar. Yazıklar olsun size. Allah sizi bildiği gibi